Hocam dediler, sizin ölüm raporu verdiğiniz teyze galiba hareketlenmiş. Ailesi aradı, taciz ettiler. Tekrar gidip bakmanızı istiyorlar. Amca böyle üç dört tane poşeti iç içe giydirmiş, tamam mı? Baktım çokokrem kutusu. Kutuyu açtım. Dedim amca hemen olanları unutuyoruz. <laughs> Her şeyi unutuyoruz. Sen buradan kaybol. Ve <laughs> arkadaşlar prezervatifi hasta haftalarca yutmuş suyla. Doğum kontrol hapını içen erkeklerden <laughs> bahsedeceğim size. Şu kremi rahmine süreceksin demiş. Tamam mı?
Rahminin ağzına süreceğim.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Bana nasıl kullandığınızı gösterir misiniz diyor. Kadın böyle çantasından havalı havalı çıkıyor ve bir fıs buraya, bir fıs buraya. <laughs>
Ve diyor ki Yaşar gerçekten avuç avuç diyor böyle alıyorduk. Onun başına geldi olay. Hani o gün ben olsam ben yaşamış olacaktım bu mucizevi hikayeyi.
Varoluşsal sancı sandığım şey aslında magnezyum eksikliğiymiş diye böyle bir ibare görmüştüm.
İlacı ilaç eden dozudur. Zehir de eden dozudur.
Bir şey var ya, demir kullandım, B on iki kullandım, kilo aldım.
Kilo aldım. Antibiyotiğin bozduğu bağırsak altı ayda anca kendine geliyor. İsmi Rahmi olan adamlar <laughs> dikkat edin.
<laughs> Dikkat edin.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Çok komik bir video ile karşınızdayız.
S M R var ya şöyle tık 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 falan. <laughs> Video çekiyoruz.
Ben çok enerjiyim. Şu an var ya aşırı enerji patlaması yaşıyorum.
Çok da sesini yükseltme de çocuklar uyanmasın.
Hoş geldiniz efendim. Bugün tıpta yaşadığımız komik hikayelerden.
Dur ya, onu ben anlatacaktım.
Öyle mi? Tamam hadi sen anlat.
Canlar, bugün dinliyoruz ama yargılamıyoruz akım vardı ya Instagram'da falan. Onu yapacağız Yaşar'la. Yani şöyle, o bana hastalarıyla falan yaşadığı anılardan anlatacak. Bir veya ikinci ağızlardan size hastalarımızın yapabileceği farklı şeyleri <laughs> anlatacağız. Ama yargılamayacağız ve bunu tıbbi açıdan açıklayacağız diyelim.
Konu ilaçların kullanım şekilleri ve hani biraz güleceğiz, eğleneceğiz ama bir taraftan da ilaçların kullanım şekilleriyle ilgili çok güzel bilgiler vereceğiz size.
Ya bilgiyi karıştırma, bilgi deyince millet çıkıyor gidiyor ya. Güleceğiz, eğleneceğiz işte falan deyince izliyorlar.
Biliyorsunuz ben aile hekimliği uzmanlığı eğitimi alıyorum. Üniversitedeydim. Bizim de haftalık uzmanlık derslerimiz oluyor, sunumlar oluyor. Orada hoca bir şey anlattı. Benim aklımda tıng diye bir ışık yandı ve hemen notumu almaya başladım. Bir baktım ki on beş tane farklı vaka yazmışım. <laughs> Hocamızın biri çalışırken hastanın biri gelmiş. E, Türkiye'de en çok kullanılan korunma yöntemi prezervatif.
Bu konuya da bu cinsellikle başlama.
<laughs> Evet arkadaşlar bizim
Evet, reklamlar girelim isterseniz. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar kitabımız çıktı. Tüm kitapçılardan elde edebilirsiniz. Cinselliğin başından sonuna, A'dan Z'sine on iki uzman hocamızla beraber yazdığımız güzel bir kitap. Reklamı hızlı girdin ya bu kadar.
Reklamlar Reklamlar bitti. İlk bir dakikada vereceksin. <laughs>
<laughs> Evet. Aile hekimine gelmiş hasta. Korunma yöntemi olarak bilgi almış.
Burada ben hemen koruyucu sağlık hizmetleri veren bir sağlıklı hayat merkezi sorumlu hekim olarak araya giriyorum.
Biliyorsunuz aile hekimliklerinde ve sağlıklı hayat merkezlerinde ücretsiz korunma yolları ile ilgili danışmanlık alabilirsiniz. Yani aile planlaması yöntemleriyle ilgili ve aile hekimlerinizden de ücretsiz bir şekilde kondom veya işte o an Sağlık Bakanlığı'nın ödeme durumuna bağlı olarak hap veya işte üç aylık iğneler, aylık iğneler olabiliyor. Bunu aile hekiminize sorabilirsiniz.
Evet, hatta bak bu hikayeye sonunda gelirsek <laughs> hasta gelmiş demiş ki hocam siz bana bunu verdiniz ama <laughs> bu benim mideme dokunuyor.
Evet. Bir reklam daha girdik, o da bitti. <laughs>
<laughs>
Ama onu nasıl yutmuş ki ya?
Arkadaşlar prezervatifi hasta haftalarca yutmuş suyla. Hani öyle etkili oluyor diye zannetmiş. Duyunca şok oldum böyle. Bunu yapan hastalar olabiliyor. Dolayısıyla bu hikayeden yola çıkarak ben de böyle iki yıllık uzun mesleki hayatımda e, o <laughs> aşırı uzun mesleki tecrübemde başıma gelen komik olayları derledim.
Uzun.
Bu konuda ne demek istersin?
Hekimlerin güzel anlatması lazım. Yani bir de hap kutusu gibi olduğu için belki de öyle zannetmiş olabilir ama yani amcaya helal olsun, onu nasıl yuttu? Yani
Amca değil, genç adamdır. Amcanın ihtiyacı yoktur zaten <laughs> yani.
neyse o, e, o konuya çok girmeyelim.
Menopozla andropoza girmişlerdir sonuçta amcamla teyzem. İkinci konuda benim Azerbaycan'da çok değerli bir abimin başına gelmiş. Kendisi buradan dinlerken çok gülecek ama çok hassas, böyle yediğine içtiğine dikkat eden bir adam. Askere gidiyor. Askerlikte tabii ki muhit değişiyor. E bir de yediği içtiği değişiyor. Kabız oluyor. Bir gün, iki gün, üç gün, bir hafta, iki hafta babam geçmiyor. Arıyor, diyor ki annesine babasına kabızlık yaşıyorum. Bana bir çözüm gönderin, bir ilaç gönderin. Ailesi de buna bir, bir kutu bir şeyler gönderiyor poşetin içinde. <laughs> Bu neyse gelen şeyleri açıyor, içiyor, açıyor, içiyor, açıyor, içiyor. Sonradan tık yok. Arıyor, diyor ki ya farklı bir şey gönderin, ben bunları içiyorum <laughs> ama etki etmiyor. Annesi babası da diyor ki yavrum o bir fitil. <laughs> İçilmez. Bu anal delikten sokulur, orada bekletilir.
Çok detayına girme.
<laughs> Fitil, yani belki fitili bilmeyenler vardır.
Fitil deyince bence izleyicilerimiz onu anlıyorlar. <clears throat>
Fitil o şekilde kullanılır yani. İlacı ilaç eden dozudur. Zehir de eden dozudur. Bir şeyi ilaç mı zehir mi, bize fayda mı verecek, şifa mı verecek, zehir mi olacak, bunu belirleyen dozudur. Suyu da nasıl fazla içtiğimizde bizi öldürebilir ama kaderinde içtiğimizde bizi kurtarabilir. İlaçlar da böyledir. Aç içilen ilaç tok içilmez. Tok içilmesi gereken aç içilmez. Gece içilmesi gereken gündüz içilmez. Ağızdan içilmesi gereken başka yerden kullanılmaz.
Ya da tam tersi.
<laughs> Ya da tam tersi. Dolayısıyla
Çok nadir bazı ilaçlar hem fitil hem şey olarak kullanılabiliyor. Bir iki tane var.
e, aynen öyle, progesteron gibi. Dolayısıyla arkadaşlar bu işin kullanım şekilleri vardır ve bunlar çok önemlidir. Üçüncü vakamız yine kabızlıktan konu açılmışken.
<laughs> Ya neden böyle başladık ya sürekli?
<laughs> çok, çok ahlaksız başladık ya.
<laughs> Yani birazcık konu şey gitti gerçekten, seviyesiz gitti.
Evet, seviyeyi düşürerek <laughs> devam ediyoruz.
<laughs> Eyvah eyvah.
<laughs>
Bizi bu video için çok linçleyecekler ama yani.
Arkadaşlar bu da <laughs> evet, yapacak bir şey yok. Biz acildeyken idrar kabında çay içmiş öğrencileriz arkadaşlar. Bize bu hikayeler sökmez. Bu da benim arkadaşım, kıymetli üroloji asistanı Doktor Faruk'un başına gelmişti. Biz aynı sınıftaydık. Yanlış hatırlamıyorsam ben genel cerrahide nöbeti devrettim. Nöbetten çıktım, ona devrettim. Onun başına geldi olay. Hani o gün ben olsam ben yaşamış olacaktım bu mucizevi hikayeyi. Nasip olmadığı için çok üzgünüm. <laughs>
Estağfurullah.
Şimdi amcanın biri fekal peritonitle hastaneye gelmiş. Fekal peritonit bağırsağın patlaması, bağırsaktaki kakanın karın içine, karın zarlarına yayılması ve yaygın enfeksiyona, sepsise yol açmasıyla seyreden ölümcül, ölümcül pis bir olay.
Evet. Çok çok pis bir durum.
Karnı batını patlamış, affedersiniz B O K ile dolu. Faruk diyor ki çok ilginçti diyor. Hoca da heyecanlandı. Biz hemen hastayı zaten ameliyata aldık. Karnını açtık ve diyor ki Yaşar gerçekten avuç avuç diyor böyle alıyorduk. O defekasyonu, <laughs> gaytaları, kakayı alıyorduk avuçla, dolduruyorduk, alıyorduk, dışarı çıkarıyorduk yani.
Gayıtıları.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Ve biz diyor ameliyat da uzun sürmüş. Hastanın tüm batnından gaytaları çıkarmışlar. Neyse yırtılan bağırsaklarını dikmişler. Ondan sonra amcanın karnını kapatmışlar, servise yatırmışlar. Gelmişler amcanın yanına, ya amca nasıl oldu? Amca diyor, demiş ki hocam ben zaten uzun yıllardır sürekli kabızlık yaşayan bir hastayım. Genelde tuvalete gidiyordum. Tuvaletin bu biz musluğun başına boru takıyor. <laughs> Rabia çok kötü bakıyorsun. <laughs> Musluğun başına boru takıyoruz ya. O boruyu diyor, affedersiniz.
Hassas olanlar izlemesin diye bir başlık atalım buna bence.
<laughs> O boruyu diyor e, anal delikten sokuyordum. Musluğu açıyordum ve kakamı o şekilde yapıyordum. Diyor ki ben zaten yıllardır bu şekilde çözüyordum kabızlığımı. Bu sefer nedense olmadı. Artık bilmiyorum su fazla mı açmış. <laughs>
Basınçlı mı geldi?
Yani oradan su basınçlı mı gelmiş, ne olmuşsa vurmuş amcamın bağırsaklarını patlatmış, olanlar olmuş.
Lütfen tuvalet borularını kaldıralım. Artık bu hikayeden sonra borulu e, tuvaletlere <laughs> giremeyeceğiz muhtemelen. Yani üzücü, ne diyeyim, hani gülemiyorum bile şu an ben bu hikaye.
Ve arkadaşlar Türkiye'de gerçekten sağlık sistemi <laughs> dünyanın birçok ülkesine nazaran hastalar açısından çok iyi.
Üzücü gerçekten.
Doktorlar şikayetçi, haklı yönleri var, sistemde işlenmeyen süreçler var, gerçekten sorunlarımız var mı?
Kesinlikle.
Var. Ama ben birçok ülkeyi gören ve sağlık sistemini bilen biri olarak, ki bir teletıp diye bir kitap okumuştum. Orada ülkelerin sağlık sistemlerini anlatıyor ki gerçekten de Türkiye'deki sağlık sistemi hastalar için çok iyi. Hani şu an yine de takılıyor hastalar, randevu bulamıyor filan ama buna rağmen yine de çok iyi ortalamadan. Toplumsal olarak sağlık bilincimiz yok. Biz hala sigarada takılmış bir toplumuz. Yani tüm dünyada sigara içme oranı azalırken Türkiye'de artıyor. Şu an yüzde ellilere dayanmış durumda. Doktorlarımızın bile yüzde ellisi sigara içiyor. Yani toplumca biz sigara gibi saçma sapan bir durumda takılmışız, çıkamıyoruz. Dünyanın en çok ekmek yiyen ülkesiyiz. Guinness'in Rekorlar kitabına dünyanın en çok ekmek tüketen ülkesi olarak girmişiz. Ve hastalıklarımızın birçoğunun sebebi ekmek, gluten, işte bir taraftan laktoz, Dünyanın en çok şeker hastası olan, en çok tansiyon hastası olan ülkelerinden biriyiz. Dolayısıyla daha beslenmeyi, sigarayı, sağlıklı yaşamı, sporu daha kendimiz bile toplumsal olarak çözmediğimiz için böyle şeyler başımıza çok geliyor. Spor yapma oranı Türkiye'de yüzde üç arkadaşlar. Düşünün, kitap okuma oranı binde bir. Yani öz eleştiri yapmamız gerekiyor. Sağlık bilincimizin toplumca artması lazım ve bu da bu videoda sağlık bilincimizin artmasına eğlenerek öğreten bir video olarak tarihlere geçsin isteriz.
Ya bu arada bence Sağlık Bakanlığı bu noktada iyi çalışıyor. Hani yiğidi öldür hakkını yeme demişler. Gerçekten halk için çok güzel broşürler, işte hani bilgilendirme kitapçıkları ya da Halk Sağlığı Müdürlüğü'nün sayfasına girdiğimizde bir sürü halkın erişebileceği içerik var orada. Yani slaytlarına varana kadar birçok şey var. Halkımız belki
Okumuyor. Yani arkadaşlar istemeyen kimseye, istemeyen topluma bir şey öğretemezsin.
Heh. Yani demek istediğimiz gerçekten e, lütfen bu konuda birazcık gayretli olalım ya.
Şimdi arkadaşlar doğum kontrol hapını içen erkeklerden <laughs> bahsedeceğim size.
Yine bir <laughs> doğum kontrol yöntemi.
<laughs> Yine bir <laughs> cinsellik bilgileriyle devam ediyoruz. Bu da yine olmuş vakalardan.
Aslında keşke erkekler için bir hap üretilse yani çok mantıklı olabilirdi.
Keşke işte doğum kontrol yöntemlerinde erkekler işte bir prezervatif var, bir aynen geri çekim yöntemi var, bir sperm kanallarının ha, bağlanması var, başka yok.
Çok çok kısıtlı. Vazektomi var direkt. Geri çekme yöntem olarak kabul edilmiyor Sağlık Bakanlığı tarafından. <laughs> Hemen Sağlık Bakanlığı temsilcisi olarak. <laughs> İşime kendimi fazla kaptırınca ben olur gibi.
Hocam diyor ben bu ilaçları kullandım ama eşim gebe kaldı yine. Orada tabii o erkeğe dönüp diyoruz ki bu ilaçları sen değil eşin kullanacak. Çünkü doğum kontrol hapları kadınların kullanması gereken haplardır.
Kadınların hormonlarını düzenleyen hap.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Erkeklerin kullanacağı bir hapı yoktur efendim. Bu konuda da komik vakalar yaşanıyor. Yine çok komik ve saçma bir anekdotla geldim. Bu da olmuş bir hikaye. Rahmi'nin hikayesi. <laughs> Ülkemizde kadınlarımız genelde vajinadır, vulvadır, servikstir, uterustur, yumurtalıklardır, fallop tüpleridir, overlerdir, bunları bilmez. Kadın tek bir şey bilir: rahim. Onların hepsi ülkemizin kadınlarının çoğunluğu için rahimdir. Kadının biri de Değil mi?
Doğru. Güzel tespit.
Teşekkür ederim. Şimdi kadının biri de sık mantar yaşıyor. Genital bölgesinde işte sivilcelenmeler var, kabuklanmalar var, akıntı var. Gelmiş kadın doğuma. Kadın doğumda demiş ki işte şu ilaçları kullanacaksın, şu kremi rahmine süreceksin demiş. Tamam.
Rahminin ağzına süreceğim.
Ha, <laughs> aynen aynen. <laughs> Pardon. Demiş ki bu kremi rahminin ağzına süreceksin. Teyze gitmiş eve. <laughs> Bir hafta sonra gelmiş. Kocası da yanında. Demiş ki hocam bu krem hiç işe yaramadı. Benim şikayetim devam ediyor. Niye teyze, ne oldu, ne bitti? Ya hocam sen bunu rahminin ağzına sür dedi. <laughs> Ben de sürdüm. Yanında da kocası duruyor. Ağzı şuralar falan full yara. <laughs> Kocasının ismi Rahmi'ymiş, tamam mı? <laughs> Teyzem <laughs> kremi sürekli olarak Rahmi'nin ağzına sürmüş. Kocasının ağzına ve <laughs> oradan sonuç bekliyor. İsmi Rahmi olan adamlar <laughs> dikkat edin.
Dikkat edin.
<laughs> Ne olur ne olmaz.
Daha normal anekdotlara geçiyoruz herhalde.
<laughs> Evet evet.
<laughs> Bel altından bel üstüne doğru.
Cinsel içerikli <laughs> bel üstüne doğru. İşte inhalasyon spreyleri veriyoruz. Astım hastaları, K O A hastaları, alerjik bir enfeksiyonda olan hastalarda. İşte bu spreyi ağızdan sıkılan spreyler var. Burundan sıkılan spreyler var. Ağız spreylerini üstüne sıkan hastalar var mesela.
Böyle bir sahne şeyde vardı ya, Hekimoğlu'nda mı vardı? Doktor dizilerinden birinde vardı. Kadın diyor böyle sıkışık gelmiş acile. İşte ben bu ilacı kullanıyorum, hiçbir işe yaramıyor, siz hiçbir şey bilmiyorsunuz falan. Adam da soruyor doğru kullandığınıza emin misiniz? Oradan salak gibi mi görünüyorum falan diyor. Hatta böyle kadın kızıyor. Bana nasıl kullandığınızı gösterir misiniz diyor. Kadın böyle çantasından havalı havalı çıkıyor ve bir fıs buraya, bir fıs buraya.
<laughs> Çok iyi ya. <laughs> Üstüne kolun altında sıkanlar var yani, düşünün.
<laughs> Boynuna falan.
<laughs> Bu arada boynuna sıkma derken ben çok denk geliyorum arkadaşlar. İnsanlar, özellikle kadınlar, parfümü şöyle berberlerde de şöyle şöyle berber şey yapıyor ya. Fıs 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 her yerine. Yani çok saçma bir şey. Çok kanserojen bir şey.
Evet.
Soluyorsunuz, boğazınıza gidiyor, ağzınıza gidiyor, burnunuza gidiyor, cildinize oluyor. Bir kere parfüm cilde sürülmez. Parfüm işte gömleğinizin, ben genelde buraya sürüyorum. Gömleğin yakasının altına sürülür, ceketin altına sürülür.
Sürmeli parfüm kullanırsan.
Yani sürmeli kullanıyorsanız veya sıkıyorsanız da yine elbisenize yakından sıkın. Bu zehirlenme demek.
Biz deodorant olarak da şey öneriyoruz. Böyle doğal bazı markaların kol altı sürmeli ya da işte stick deodorantları oluyor ya.
Hı hı.
Onları öneriyoruz.
Hastalarımdan var. Sabah bu kremi, akşam bu kremi, öğlenden sonra bu kremi, orama şu kremi. Yani bir kere cildim bir sindirim organıdır arkadaşlar. Yiyemediğimiz hiçbir şeyi cildimize de sürmememiz gerekiyor. İlaçlar kullanıldığı anda hemen etki etmiyorlar. İlaçların belli bir kullanım süresi vardır. Bu kullanım süresince etkilidir. Yani antibiyotiği etkili olması için en az bir beş altı gün, bir hafta kullanmanız gerekebiliyor. Bazen enfeksiyon çok yayılıyor. Biz ikili antibiyotik veriyoruz. Yani iki antibiyotiği aynı anda kullanmamız gerekiyor. Gerek yoksa da kullanmamanız gerekiyor. Hani çocuğun burnu aktı hocam antibiyotiksiz bu iyileşmiyor diye de çok geliyor hastalarımız. Viral hastalıksa antibiyotiklik bir şey yok zaten. Antibiyotiğin bozduğu bağırsak altı ayda anca kendine geliyor. Çünkü antibiyotik hem faydalı bakterileri öldürüyor hem zararlı bakterileri öldürüyor. Faydalı bakterileri öldürdüğü için antibiyotik kullandıktan sonra çocuklarımız ishal oluyor ve bağırsağın kendini toplaması beş altı ay sürüyor. Kolay kolay antibiyotik kullanmayın. En büyük mesajımız bu olsun bu videoda.
Evet.
Dünyanın en çok antibiyotik kullanan ülkesiyiz. Bak bir birin <laughs> bir birinciliğimiz daha.
Alkış bize. <laughs>
Her şeyin bir kullanım süresi var. Mesela demir tedavisi altı ay sürüyor. Hasta geliyor, hocam ben bir aydır kullanıyorum yükselmedi. Abla zaten yükselmez. Sen on yıldır böyle yaşıyordun. Biz şu anda bunu bir haftada toparlayamayız yani. Senin bunu dört ay altı ay kullanman lazım.
Burada şey var ya, ay demir kullandım, B on iki kullandım, kilo aldım.
Kilo aldım.
Al yani, al ne olacak? Senin kanın yok, vücudunda demir olmadığı için kan yapılamıyor, hücrelerine oksijen taşınamıyor, <laughs> beynine kan gitmiyor. Yani zayıf olsan ne olacak?
Zayıf olsan ne olacak abla yani?
Güçsüzlük bu yani. Bu özellikle genç kızlarda çok oluyor.
Evet.
Ya ben şimdi çok aktif hasta bakmıyorum ama bir ara göçmen sağlığı merkezinde çalışmıştım iki üç hafta kadar.
Demir yazıyorum mesela. Hayır, demir kullanamam. Kilo alıyorum. B on iki yazıyorum. Yüzümün beyazlığı gidiyor. <laughs> Şimdi demiri düşük olunca, B on ikisi düşük olunca insanlar solgun görünüyor ya. Onun da güzellik, orta çağda mıyız arkadaşım? Yani orta çağda mıyız? Senin yüzünün beyazlığını güzellik algısı <laughs> olarak yargılamıyoruz demiştik ama biraz yargıladık galiba.
Evet. Evet. Bayağı bir yargıladık. <laughs>
Senin sağlığın yerinde olmadıktan sonra, hücrelerine yeteri kadar oksijen gitmedikten sonra zayıflığının da güzelliğinin de pek bir anlamı yok yani.
Toplumumuzda bak temel eksiklikler herkeste neredeyse. B on iki eksik, D vitamini eksik, magnezyum eksik, çinko eksik, demir eksik, omega üç eksik. Bunları düzenli kullanmamız gerekiyor. Lütfen doktorunuza gidin, bunları yazdırın, kullanın ve hemen de sonuç beklemeyin.
Aynen.
Bunlar üç ay, altı ay, bazen bir sene düzenli kullanılması gereken ilaçlardır.
Ben kısa bir <laughs> kamu spotu geçmek istiyorum. Şimdi G G K diye bir kit var, tamam mı? Gaitada gizli kan testi aslında. Tüp veriyoruz biz hastalara. Büyük abdestini böyle temiz bir yere yapıyor, peçetenin üstüne falan. Oradan batırıyor büyük abdestini testi ve kapatıp bize getiriyor bir solüsyon içerisinde. Onu da hamilelik testi gibi bir şey damlatıyoruz. Testin sonucunu görüyoruz. Bunun ne, ne önemi var peki? Neden önemli yani? Neden biz dışkı testi yapıyoruz? Çünkü bağırsakta bir kanama var mı yok mu bize gösteren bir test. Çok hızlı, çok kolay, beş dakikada sonuç veren bir test ve bağırsak kanserlerinin yarısında istatistiksel olarak bağırsakta bir kanama görülüyor. O yüzden Sağlık Bakanlığı düşünmüş, demiş ki biz ne yapabiliriz? Bağırsak kanserini erkenden teşhis etmek için nasıl bir şey yapabiliriz? Kolay olarak bu testi önermişler. Şu an sağlık ocaklarında ve ketemlerde bu test elli yaş üstü bireylere ücretsiz olarak yapılıyor.
Bir de ben detaylı anlatıyorum. Amca diyorum bak açıyorsun, suyunu dökmüyorsun. Böyle çubuğunu büyük abdestinden bandırıyorsun, kapatıyorsun. iki saat içinde bana getiriyorsun. Amcam tamam <laughs> demiş. E, çok da tatlı bir amca. Bilmiyorum, izlemiyordur herhalde beni.
İnşallah.
E, <laughs> İnşallah izlemiyordur beni.
<laughs>
Kendisini çok severim. Şimdi amca geldi. Hocam dedi, ben senin emanetini <laughs> getirdim dedi. Tamam dedim ama ben hatırlamıyorum ona test verdiğim. Amca böyle üç dört tane poşeti iç içe giydirmiş, tamam mı? Amca dedim tamam dedim. Bak o da yavaş yavaş açıyor. Kalktım yardım etmeye. Bir poşet açıyorum, içinden bir poşet daha çıkıyor. Birini açıyorum, bir tane daha poşet çıkıyor. Neyse en son altı ulaştık. Bir de arkadaşlar benim hastalarım bana çok hediye getiriyorlar sağ olsunlar. Köyünden tavuğunu, yumurtasını, fındığını, ne bileyim işte bazen tatlı, bazen baklava, kek yapıp getirirler.
Kek, çikolata.
Sağ olsunlar. Ben şey zannettim. Amcayla aram iyi. Amca bana hediye getirmiş. Ben de diyorum ki ya aç aç amca niye zahmet etmişsin? Allah razı olsun. <laughs> Bak mahcup ediyorsun beni filan. Amca bir şey demiyor, tamam mı? Neyse şeye ulaştık. Baktım çoko krem kutusu. Lan dedim ne alaka amca bana çoko krem getirmiş. Şöyle kahvaltılık kutular oluyor ya çikolatanın. Amca dedi ki burada mı bakacaksın dedi. <laughs> Dedim bakayım mı? Böyle deyince bir işkillendim, tamam mı? Kutuyu açtım. Baktım amcam maşallah çoko krem kutusunu ağzına kadar kakayla doldurmuş.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Zaten oradan bana böyle bir buhar geldi. Ben bir gittim bu tarafa geldim. Hemen kapattım. Dedim amca bu... <laughs>
<laughs> Olay Yanlış.
<laughs> Olay çok yanlış anlamışsın. Ben böyle bir şey istememiştim senden. Bir de şuna şaşırıyorum ya, affedersiniz de insan bir miktar yapar ama bir çoko krem kutusunu dolduracak kadar böyle düzlemiş yani, çikolata gibi. <laughs> Kokmasa anlamayacaksın, öyle düşün. Öyle doldurmuş getirmiş.
Ay hayatım ya.
Dedim amca sen bunu bana getirmeyecektin. Sen çubuğu bandıracaktın. Çubuğu tüpüne koyup tüpü bana getirecektin. <laughs> Sen
Ay ya parça bile olmasına gerek yok yani bu arada. Sadece batırıp çıkarmak yeterli.
neredeyse bir tencere yapıp bana getirmişti. Hemen ağzını kapattım. Açtım poşetleri dört katman tekrar sıkı sıkı kapattım. <laughs> Amca dedim.
Sonra odayı ve kendini dezenfekte etti.
Dedim amca hemen olanları unutuyoruz. <laughs> Her şeyi unutuyoruz. Sen buradan kaybol. Hiç kimse görmesin dedim. Ben hiç kimseye anlatmayacağım dedim ve <laughs>
<laughs> İsim vermedin ama.
burada, burada anlatıyorum. Böyle bir hikaye geçti başımdan.
Her ortamda anlatıyor bu arada.
Her yerde. <laughs> Böyle bir bok hikayesi.
<laughs> Bak.
<laughs> Boktan bir hikaye geçti başımızdan valla. Terledim he. <laughs> Bir kere de arkadaşlar acilde çalışıyorum. Amcanın bir geldi. Hocam dedi ağzım yanıyor, boğazım yanıyor, midem yanıyor. Ne oldu dedim. Ya dedi sen bana gargara vermiştin ya, onu kullandım dedi. Dedim amca bunun adı üstünde, bu gargara zaten. <laughs> Yani sen bununla gargara yapman gerekiyordu. Ben onu içtim dedi hocam. Ne kadar içtin? İki tüp içmiş. Yani normal gargarayı kafaya dikmiş içmiş.
Ay. Ay kusasım geldi.
Ben bir korktum midesi, çünkü gargarada sonuçta içinde yani bir sürü şey var. Antibakteriyel var, antiviral var, uyuşturucu var, balgam söktürücü var, bir sürü karışım var. İşte amcayı yatırdık, biraz takip ettik, serum taktık filan. Bir şey olmadı, gitti. Toplumumuzda şu anda yüzde doksan üç oranında D vitamini düşük. Bilimsel çalışmalarda şöyle gösteriyor. Sağlık Bak.
Zaten yüzde yedilik kesimde D vitaminini kullananlardır yani.
Evet.
Takviye alanlardır herhalde değil mi yani?
Evet, evet. Yani bakanlığı...
Kullanmayan herkes de düşük diyebiliriz şu anda.
Bakanlığın verilerine göre yüzde doksan üç toplumda D vitamini düşüklüğü var. Bunların büyük bir kısmında ciddi D vitamini düşüklüğü var ki D vitamini bizim şu an en temel besinimiz. Yani iç herkesin en iyi doktoru kendisidir diyoruz ya. İşte o içinizdeki kendi doktorunuz D vitamini.
Mesela elli olması lazım minimum ama işte bazılarının üç beş falan oluyor.
Şimdi bazı ilaç karşıtı hastalarımız da oluyor. Hocam ben karşıyım. B on ikiyi etten alırım. D vitaminini güneşe çıkarım. Omega üçü balık yerim. Hep böyle doğaya kaçmaya çalışıp bir türlü toparlanamayan kesim var.
Tamam, doğadan alabildiğimiz kadar alalım ama yani şu anki bir on yıl yirmi yıl öncenin meyve sebzesi değil, on yıl yirmi yıl öncenin toprağı değil.
Evet.
Yani şu toprağı analiz ediyorlar.
Güneşi değil.
Toprakta vitamin mineral kalmamış, nasıl versin onu bitkiye, sebzeye, meyveye?
Evet.
O yüzden de hani bunlar ciddi eksiklikler varsa kullanılması gereken vitaminler. Yerine koymadır yani arkadaşlar, hani ilaç gibi düşünmeyin.
Evet.
O olmazsa vücudundaki biyokimyasal mekanizmalar işleyemeyecek. Varoluşsal sancı sandığım şey aslında magnezyum eksikliğiymiş diye böyle bir ibare görmüştüm. Yani sizin aslında psikolojik olarak belki yaşadığınız bazı durumların bile sebebinde, temelinde vitamin mineral eksiklikleri yatıyor olabilir. Siz depresyondayım diyorsun, antidepresan kullanıyorsun. Halbuki D vitaminin eksik. Anlatabiliyor muyum? O yüzden Lütfen aile hekimlerimize giderek, burada aile hekimlerini yine ön plana çıkarıyorum kocacığımı, kan analizleri verebilirsiniz. Tabii ki her ay iki haftada bir falan kan analizi vermeye gerek yok. Onun da önüne geçelim ama hani bir altı ayda bir, yılda bir kan verip genel bir değerlerinize baktırabilirsiniz.
Mesela bir hastama çok anlattım böyle, dedim ki ya D vitaminin çok düşmüş, sana hemen başlamamız lazım, böyle kullanacaksın dedim. Bir hafta geçti, teyze geldi, dedi ki hocam D vitamini bitti, yazar mısın? Dedim nasıl bitti teyze, daha yeni yazmışız sana. Ya sen çok düşük dedin ya dedi, ben onu her gün içtim dedi. <laughs> Şimdi yirmi bin ünitelik D vitamini var.
Oo.
Bunu haftada iki kere içmemiz gerekiyor. Teyzem düşük diye kendi kafasına göre onu her gün içmiş. Bu sefer de yüksek doza kaçıyor. O yüzden ilacı nasıl kullanacağınızla ilgili bazen biliyorum aile hekimleri, yani genel doktorlarda yoğunluk oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Bazı doktorların karakter olarak yani çok iletişime kapalı hocalarımız olabiliyor. O yüzden kibar bir dille sorun yani.
Ya da ilacın üstünde okuyun.
Evet.
<laughs> İlacın üstünde yazıyor zaten şey olarak, yani o doktorlarda eczaneden çıkarılan şey var ya, böyle barkodlu reçete şeyi sarı oluyor, adınız falan yazıyor.
Evet. Evet.
İşte orada haftada iki yazıyor zaten. İşte yani onu okumaları yeterli.
Mesela hastam geliyor, senin dediğine kuvvet. Diyor ki hocam ilacımı yaz, tamam mı? Diyorum ki ne ilacı yazacağız? Diyor ki onu sen bileceksin, ben bilmeyeceğim diyor. Sen orada bak işte diyor. Ya diyorum ki teyze sen bakıyorum yirmi beş yıldır bu ilacı kullanıyorsun. Bunu kullanırken hiç üstüne okumadın mı ki yani bu ilacın ismi ne?
Adını bile bilmiyorsun. Dozan, dozunu bile bilmiyorsun.
Adını bile bilmiyorsun aynen, yani sen bu herkes kullandığı ilacın en azından ismini, dozunu ve ne için kullanıldığını, hangi düzende, ne kadar süre kullanması gerektiğini bilsin yani. Doktora gelenlerin yüzde sekseni ne ilacı kullandığını bilmiyor. Sen bileceksin diyor. Hayır, sen bileceksin abi.
Bu arada benim işimle de ilgili yakında bir video çekeceğiz. Yine orada detaylı olarak değiniriz inşallah.
Evet.
İstiyorsanız yorumlara bir kalp atın, yazın ya da merak et.
Evet, yorum yazın yani lütfen.
Evet ya, aynen.
Yorumlarınızı istiyoruz, okuyoruz, seviyoruz.
Sizinle iletişime geçme biçimimiz oluyor aslında yorumlar. Hani biz tamam burada bir şeyler çekiyoruz ama karşılık olarak sizler ne düşünüyorsunuz? Onlar bizim için çok kıymetli. Okumadığımızı düşünmeyin. Okuyoruz ve birçoğunu da cevaplıyoruz yorumların.
Canlar, günün, gecenin son hikayesiyle kapatalım. Biraz korkutucu bir hikaye. Bize bazen adli nöbet yazılıyor. Olduğun şehirde, merkezde, ilçede bir ölüm vakası olduğunda, bir adli vaka olduğunda, bir trafik kazası olduğunda, evde tek başına ölüm olduğunda, kavgalı tartışmalı bir ölüm olduğunda bizi çağırıyorlar. Ölüyü muayene ediyoruz. Ölümde şüpheli bir durum var mı? Darp oldu mu? Kurşunlanma var mı? İntihar riski var mı? Vesaire gibi bunlara bakıp bu doğal bir ölüm müdür? Şüpheli bir ölüm müdür? Diye bakıyoruz. Ona göre defin ruhsatı veriyoruz.
Yani birisi vefat ettiğinde gömülebilmesi için bir doktor defin ruhsatı gerekiyor.
O dönem ben işte ilçede acilde çalışıyordum. Gece arama geldi. Ya dedi işte ilçede yaşlı bir teyze vefat etmiş. yüz on iki gitmiş. Kalp grafisini almış. Kalbi durmuş. Doğal ölüm. Gittik.
Defin raporunu verdik, döndük. Gece saat üç dört. Sabah tekrardan nöbete gideceğim. Yatayım dedim. İşte bir yarım saat, bir saat sonra arama geldi. Tekrar açtım. Hocam dediler sizin ölüm raporu verdiğiniz teyze galiba hareketlenmiş. Ailesi aradı, taciz ettiler. Tekrar gidip bakmanızı istiyorlar. Dedim öyle saçma şey olur mu? Yani ben sisteme bu teyze zaten teyze doksanlı yaşlarda filan öldü diye girmişim. Raporunu düzenlemişiz, imzalamışız, kaşelemişiz.
Bir kere şey var yani, asistolisi var. Düz E K G çizgisi var yani.
Yani bir kere aynen kalbi durmuş, nasıl olur da böyle hareketini filan görmüşler.
Bilgiyi de verelim. Bazen vefat sonrasında böyle hafif kas atımları şeklinde hareketler görülebiliyor.
Orada ben ilçede çalışıyorum. Gittiğim yol bir saat. Gecenin üçünde bir de ışık yok, mışık yok. Git bir saat gel. Bir de uzak bir köydeydi yani. Zar zor bulduk. İşte gittim ya <laughs> dedim teyze ne oldu bu? Yani teyzem vefat etmişti. Biz her şeyi baktık. Muayenesini yaptık. Raporunu verdik. Ya hocam dedi işte o komşularımızdan biri dedi teyzenin elini böyle hareket ederken sanki gördü dedi. Biz ne olur ne olmaz yine de sizi çağırdık dedi. Hani sıkıntı yokmuş zaten işte zahmet etmişsiniz filan diye. Biz tekrardan geri döndük ama orada gerçekten dellenmiştim. Çünkü nöbete gidecektim ve tüm gecem heba olmuştu. Bir komşunun esassız bir lafı yüzünden.
Ben bir kere defin için gittiğimde yani hasta zaten yeni vefat etmişti ve çok sıcaktı, böyle elimi koyuyordum sanki nabız geliyor gibi, hani böyle bazen insan kendi parmağının atımını da duyuyor ya, ya kastan kaynaklı, kas spazmlarından kaynaklı atımlar görülebiliyor. Karar verememiştim yani, tekrar ambulansı çağırıp asistolisini görmek istemiştim. O şekilde durumlar olabiliyor.
Evet canlar, bugünkü sohbetimizin de sonuna geldik.
Evet.
Güzelim, tazecik, çiçeği burnunda kitabımızı hatırlatmış olup tüm evlilere, bekarlara, gençlere, yaşlılara, cinselliğinde mutlu ve mutsuz olan herkese önererek
Overlockçu ayağınıza geldi gibi oldu hayatım ya.
<laughs> önererek <laughs> ucuza soğan, soğan, patates beş lira, patates.
<laughs> Overlock makinesi. Neydi? beş liraya da kalmadı hayatım. Kaç yıl önce de kaldın.
Kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemeyi, yorumlarınızda ilginç, başınıza gelen olaylar, hikayeler, vakalar, antik kuntik şeyler varsa <laughs> bizimle paylaşmayı unutmayın efendim. Biz de bunları kendi hayatımızdan
Eğer severseniz ikincisi de gelir bu videonun.
gelir. Bizde hikaye çok, anlatacak şey çok. Görüşmek üzere efendim. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar.